Evet arkadaşlar, beni tanıyorsunuz, İbrahim Arisoy. Bugün İbrahim Sarı'nın çektikleri, yaptığı tüm kitaplara bakacağız. Birden başa kadar. Hadi başlayalım o zaman. Bu İbrahim Sarı'nın kitabı Pijama Ailesi birinci kitap. Böyle adlarını söyleyeyim isterseniz. Bu Tıfıl, bu Fıdıl. Fıdıl Tıfıl'ın abisi, öf ablası. Bu babası, bu babaları, bu anneleri. Böyle görüyorsunuz. Evet, böyle. Evet, bu Pijama Ailesi ikinci kitap. Pijama Ailesi yollarda. Bu Yaşasın Tatilde. Bu yollarda. Pijama Ailesi yollarda. Böyle. Bunu da İbrahim Sarı yazmış. Böyle. <laughs> Çok güzel. Burada kendini yap şeyi de var. Öyle karikatürler. Acayip güzel. Ben hepsini okudum. <laughs> Çok güzel. Bu İbrahim Sarı'nın kitabı Pijama Ailesi Kim Tutar Bizi? Üçüncü kitap. Böyle. Böyle karikatür. Böyle işte. Bu Pijama Ailesi İçim Kıpır Kıpır. Bunu da İbrahim Sarı yazmış. Benim adım İbrahim Arisoy. Böyle bir şey. Çok güzel.
Bakın bu da işte Hayat, İbrahim Sarı yazmış bunda. Bu yazısız ama. Bunda hiç yazı yok. Bu kadar. Evet, bitti bu kadar. Bir dahaki Saftirik'te görüşmek üzere. Bye bye.